Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft videosu çekiyoruz. Yanında İsa var ama oyunda olmayan İsa var.
Ama arkadaşlar bu video çekeli bu video çekeli çok uzun oldu arkadaşlar. Bir sürü deneme yaptık.
Evet arkadaşlar.
Bir like'ı fazla görmeyin.
Evet, hem de niye hep çağrıldık? Ben onu anlamadım. Çağrıldık, saçma sapan şeyler söyle.
Dur Osman'a bakalım diye. Arkadaşlar sizin de bildiğiniz gibi Osman'ı tanıyorsunuz.
Evet.
Abdullah'ın meşhur kardeşi. Abla orada bekle. Dur kıpırdama.
Meşhur kardeş.
Yanına ışınlanacağım ya, kıpırdamaman gerek. Herobrine'ı. Evet dur. Bekle.
Herobrine sensin.
Biliyorum. Işınla. Nereye? Abdullah gönder gelsin.
<coughs>
Gönder gönder. Abla bir canına baksana. Buradan anlaşacak ders benimle uğraşma. <laughs> Hadi Abdullah alıyor. Neyse ben evimi yapmaya başlıyorum. O senin evini, o, o senin evini, ay baltayı bana ver.
Pat. Al.
Fantastik.
Bu balta, bu da odunlar.
Abdullah sen evini karşıya yap bak.
Hı.
Şuraya yap. Bak şuraya şuraya. Benim ekrana bak. Şuraya. Komşuculuk gibi olsun.
Nasıl gidemeyeceğim? Arkadaşlar.
Arkadaşlar şöyle.
Ben yine burada kaldım. Arka aa. E, bu boğulmuş benden ne istiyor? Boğulmuş kardeş. Yok bir de öpelim istersen.
Öpelim.
O kadar da dibime girme yani.
Öptüm.
Allah boğulmuş gelme. Arkadaşlar hemen gidelim. Ben buraya yapıyorum evimi ya. Burası daha düz İsa.
Tamam. Fark etmez. Aa, benim evime bakar mısın bir? Bak aşağısı boşluk. Evim nasıl olmuş?
Bence güzel.
Stillerini özen gösteriyorum da biraz. Ben evimin üstünü açık bırakacağım.
Ben kapatınca çok karanlık oluyor.
İskelet. İskelet. Beni gördü. Ama şöyle bir yan var Abdullah. Ben de onu gördüm. Abdullah.
Hı.
Canım iki. Tek okluk canım var ve iskeleti tek attım.
Abla işin yoksa bana et pişirir misin?
Hı?
İşin yoksa bana et.
Toprak topluyorum da. İşim bittikten sonra et, et mi pişireyim?
Hmm, benim karnım aç ya şimdi. O, arkadaşlar benim karnım biraz çabuk acıkıyor.
Kendi etlerimden.
Senin? Fark etmez. Ama kendini de yapsan daha iyi. Biraz bir
Bilmiyorum. Üç tane etim var. Dur şu koyunu keseyim. Şu koyunun etlerinden sana et pişireyim biraz. Ama fırınım yok ki.
kurbanlık mıdır? Ay doğru. Neyse kalsın, zaten benim fırınım var. Kalsın o zaman şimdilik. Arkadaşlar biz bunu biraz gerçek hayat gibi düşünüyoruz.
Evet.
Arkadaşlar kurban bayramı da mı yapsak acaba?
Ne?
Kurban bayramı da mı yapsak?
Hakikaten. Kır...
Yok ya saçma olur. Biz de normalde de hayvan kesiyoruz.
Ama kurban bayramında koyun keseriz. Diğer yerlerde inek keseriz.
Ben normalde de koyun kesiyorum ama. Koyun eti bana güzel geliyor. Boğulmuş elinde mızrak.
Aman.
Bana nişan alıyor. Mermi atıyor. Benim canım gidiyor. İsa ağlıyor. Uy.
Hı. Yalnız boğulmuşun elinde hakikaten mızrak varsa kaç.
Fırlatıyor çünkü. Arkadaşlar yanımıza Osman geldi.
Evet arkadaşlar.
Değil mi Osman? Osman. Videodayız ha.
Evet biliyorum.
Arkadaşlar şöyle bir kısadan ilerleyeceğim ben evimde. Bir odunlar için sağ ol.
Bir şey değil.
Ama senin borcun da ama. Ay, öleceğim diye çok korkuyorum arkadaşlar. Abdullah ben birazdan kendimi öldüreceğim ha.
Neden?
Öyle yapınca açlığım gidiyor. Ve canım fulleniyor. Mesela canım şu an çok az. Öleyim yeniden doğayım.
E canının fullendiğini ben de biliyorum ama şeyde doğarsın.
Yanına ışınlanırım, olamaz mı?
Tamam.
Ama bekle. Gel beni öldür.
Seni.
Evet.
Emin misin?
Maalesef.
Ah. Dur geliyorum.
Aa, hayır Abdullah da ben çok... Abla sen bende çok güzel görünüyordun, böyle yüzüyordun. Abla, abla boğulmuş sana nişan aldı ha.
Hı?
Boğulmuş bize nişan alıyor.
Çıktım.
Bana nişan aldı.
Sen öldür dedin. <laughs>
Ay! Ödüm patladı. Bir yönde bana vuruyor dedim.
Vurayım mı?
Bak.
Tamam. Aa, boğulmuştan kaç kaç, boğulmuştan kaç kaç. Oh! Tam kafamdan yedim.
Selamünaleyküm.
Boğulmuştan kaç kaç, boğulmuştan kaç kaç.
Kaç kaç o zaman? Ya bu boğulmuş niye beni hedef tahtası olarak seçti? Abdullah hep senin yüzünden.
Niye?
Seni koruyayım derken boğulmuşa şimdi yem olacağım.
Dur ben de boğulmuşun önüne atlayayım. Ben geldim boğulmuş kardeş.
Öldü mü?
Abla.
Hı.
Şuna iki tane pişmiş et ver.
İki tane pişmiş et mi? Benim fırınım yok.
Tamam tamam şaka yapıyorum. Canım doluyor zaten yavaş yavaş.
Ama benimki de olmuyor.
Canım var.
Bir tane az.
Beni dur. Bekle bekle bekle. Şu ineği öldüreceğim. O yüzden bekle demiştim. İşte ben ineği bekle demiştim. Sen mi bekledin?
Evet.
Zaten kendini inek mi zannettin?
Ee? Bu hiç güzel bir espri değildi dostum.
<laughs> Çok güzel. Arkadaşlar Abdullah kendini inek zannetti. Arkadaşlar ben böyle kurban bayramında keseceğim ineği şimdiden kestim. Dayanamadım. Abdullah.
Hani kurban bayramı yapacaktık?
Abdullah. Abdullah.
Hı.
Ben neredeyim?
Oha.
Arkadaşlar benim tek amacım bir tane inek avlamaktı. Allah'ım. Aman Allah'ım bu da nedir böyle?
Arkadaşlar insan nerede olduğunu bilseniz o suyu size göstereceğim. İnsan şu anda hangi suya atladığını buldum. O suyu size sonra göstereceğim.
Abla sakın gelme. Sakın gelme Abdullah.
Hı.
Sakın gelme deme.
Yok sonra göstereceğim sonra.
Tek bir çıkışı var ve o çıkışa doğru yüzüyorum arkadaşlar. Ölmemek istiyorum. Peşimde iki tane boğulmuş olabilir. Tamam yine peşimde boğulmuş olabilir. Hayır. Arkadaşlar. Az kala ölüyordum. Ölmenin nasıl bir his olduğunu çok iyi bilirim. <laughs>
Çünkü Minecraft'ta çok öldü.
Evet. Bir tane ölüyorsun oldu bitti maşallah. Acı bir his falan da değil. Ölüyorsun oldu bitti maşallah. Nazar değer inşallah.
Nazar değer mi? No.
Yes.
Dostum. Sen onun ne anlama geldiğini biliyor musun?
Tabii ki de evet. Ben senin... Ben sen...
O zaman değil.
Arkadaşlar! Abla doksan dokuzdan fazla blok yapabiliyorum. Güzel bir kapı.
Demi demi park.
Bir yatak istiyorum kendim. Ama envanterim çok dolu. Neyse kapım olduğuna göre artık kafama göre takılabilirim.
Ben de kapı yapayım ya, dur.
Kapı ister misin?
Evet.
Buraya bir tane kapı koydum, gel al.
Bir kapılı olmasın evim ya.
Bir kapı da olsun.
Yok yok.
Çünkü şimdi zombi sesi duyuyorum.
No. Hemen bir kapılı yapacağım evi. No, ben bir şeye aklımı koydum mu vazgeçmem. İki kapılı yapacağım. Bir kapısı. Allah boğulmuş.
İlk önce buraya yemeklerimi koyacağım. Bu yemek sandığı.
Karşılığında sana bir tane toprak verdim orada.
Bakayım.
Toprak koydum.
Bura mı?
Hı hı.
Lan! Abla şimdi toprağın sırası değil çünkü boğulmuşlar peşinde.
Benim, ben sudayım.
Oh my D.
Ve çıkış yok. Ve ben çıkış bulamıyorum. İsa, ben çıkış bulamıyorum. Evimi kaybettim. Heh, arkadaşlar buldum evimi.
Oh my D. Pes. Yani şey oh my god demedim. Oh my D. Pes.
Kapı? Lan çocuk ya. Sabah yap sabah.
Ben uyuyorum. Ben uyuyorum.
Lütfen sabah yap. Aa.
Tamam.
Evimde patladılar. Hayırdır? İki canım iki. Bir tane çeyrek. Tamam. Allah! Çeyrek canım var.
Arkadaşlar ben şu abla ekrana bakıyorum. Buna sana daha az da. Küçük zombiler. Abla kaç. Arkana bile bakma. Bir yerden ölecekler. Tamam arkana bak. Oğlum biraz bu tarafa gelsene. Benim yanıma gerçek hayatta.
Arkadaşlar. Oh be.
Bu şey değerli eşyalar sandığı.
Arkadaşlar o ne kovalamacaydı. Canım hala çeyrek.
Neyse dolar kendi kendine.
Hayır çok açım. Dolmayacak. O yüzden hemen yemek yiyeyim.
Biraz kömür alacağım yanıma arkadaşlar. Belki ya almayacağım. Biraz yemek pişirmek istiyorum. Arkadaşlar siz koyun eti sever misiniz? Ben hiç yemedim çünkü.
Arkadaşlar çürük ete mahsus kaldı.
Hayır, hayır. Daha fazla çıkacaksın. Canın dolacak ama.
Ama en azından canım dolacak.
Ben biraz bu da odun pişir.
E dolmuyor. Evet dolmaya başladı. Niye bu kadar yavaş doluyor? Arkadaşlar yine acıktık. Hepsini yedik. Arkadaşlar canım daha demin doldu gitti, siz de gördünüz. Hadi dol. Arkadaşlar bekliyoruz.
Yemekler sandığı. Şuraya bütün yemeklerimi koyayım. Şuradaki de maksatla bir yemek olduğu için onu da oraya koydum. Burada çöpler sandığı.
Sonuçta et.
Yani odun falan koyuyorum. Değersiz eşyalar sandığı.
Arkadaşlar çürük etin şeyi gidiyor.
Şu etimi de arkadaşlar etlerim pişmiş ama bir tanesi tam pişmiyor.
Hemen yemem gerek. Arkadaşlar tam çürük etin zehri bitti ama çürük eti yedim ve çürük etin zehri gelmedi.
Şansa bak.
Bence bu bir bug. Şans değil.
Bana biraz şans gibi geldi.
Bu ne arkadaşlar ya?
Arkadaşlar yine acıktım.
Sopayı iki saniyede yakıyoruz. Hemen sönüyor. Aa, hemen sönecek, çabuk pişsene et. Oy. Son saniye.
Arkadaşlar aynı benim de bende şey olduğu gibi oldu ya. Neydi onun adı? Benim tam olarak tam zehir biteceğinde şey zehirli şey yedim ya eti.
Hı.
Yani şey eti.
Şurada.
Çürük eti. Tam o anda hiç zehir olmadığı gibi. Tam onun gibi oldu.
Abla sana bir şey isteyebilir miyim?
Ne?
Evine git.
Zaten evimdeyim.
Ne yaptın envanter olarak?
Ne?
Evine ne yaptın?
Envanter olarak bir tane sopam var. Şimdi sopayı arttıracağım. Arttırdım. Şimdi gidip çapa yapacağım. Yaptım. Şimdi evimin bahçesini yapacağım.
Abla bir şey sorabilir miyim?
Ne?
Evinin önüne tabela yaz.
Neden? Evler, he, evler karışmasın diye.
Abdullah. Hayır hayır Abdullah böyle güzel görünsün. Karışmaz tabii ama.
Benim evimin yanında bir bahçesi oldu. Küçük de olsa bir bahçesi var bak.
Hayır çünkü biz gerçek hayat gibi düşünecektik hani. Ama peki levha yapmana gerek yok.
Aynen.
Bende levha var.
Bir şey diyeceğim. Hileliye geçip bir şey yapabilir miyiz?
Ama olmaz.
He?
Olmaz.
Of ya niye?
Hile olur.
E zaten hilelideyiz.
Değiliz.
Dostum. Zaten hileliye geçme anlamında söyledim. Su olması gerek ama bunların yetişmesi için onu ne yapacağız?
Bilmiyorum ama, ama bu soruları bana sorma ya. Bir de şu an işin başımdan aş aşkın.
Allah Allah. Hiç demir yok mu ya? Maden kazayım.
Abla bana biraz git maden kaz, bölüşelim mi?
Ne mesela?
Kaz maden.
Ama bölüşeceğiz.
Kömür var, ne olur?
Söz ver bölüşeceğiz.
Tamam söz. Sen git kaz bölüşek.
Tamam. Hemen şuradan alayım kazmamı. Kazmam nerede? Kazmamla kılıcımı alayım. Arkadaşlar. Kazmayla kılıç da niye çiçek bende ya?
Abla bize senden bir ricam olabilir mi?
Ne?
Benim yanıma gelip bana bir on beş tane falan toprak verir misin?
on beş toprak.
Bir denizin içinde niye kapı var?
Ne? Böyle içine kapı mı?
Sen koymuşsundur. Değil mi?
Yok. Ben senin kapıyı aldım, bana gelmedi.
Sen buraya koymuşsun.
Yo, aldığım gibi hiç gelmedi. Kırdım ya hiç gelmedi.
Hmm. Tamam neyse. Aa, tamam o kadar da yeter. Sen benim yanıma gel.
Dur dur. on bir tane vereyim sana.
Abi, abi kapını sen. Abi kapıyı aç. Yok mu? Aa, abi, abi açma bak.
Hmm.
Bak, bak. Dur, aa, bana bak.
Bana bak bana. Ama öyle değil. Suratıma bak.
E bakamıyorum.
Hayır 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 hayır, hayır sakın açma diyorum. Hayır hayır hayır.
Açayım.
Aç.
Bence sen düştün.
<laughs> At.
He?
At.
Atamıyorum dur. Denizin altı. Atıyorum. Attım. Al.
Kuş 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 kuş. Kaptım.
Şimdi ben maden kazmaya gideyim.
Tamam. Arkadaşlar ben bilmem ki. Ben bir an videoda olduğumuzu unutmuşum.
Aynen arkadaş. Ben de unuttum.
Ay bu da bu video ne kadarlık olmuş? Ay bence bu bu videodan da bu kadar olsun.
on altı. Evet arkadaşlar. Diğer videomuz Brawl Stars olsun ya.
Bence diğer videoyu bugün çekmeyek.
Tamam. O zaman arkadaşlar bu videomuzdan bu kadar olsun. Hep kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bye bye.